Konuşmasını yapmak için Sayın Profesör Doktor Ali Osman hocamıza.
Sayın değerli belediye başkanıma bu güzel konuşmasından ve açılış yapmasından dolayı teşekkür ediyorum. Gerçekten önemli konulara vurgu yaptı, parmak bastı. Ülkemizde deprem odaklı yapılaşma maalesef ki büyük depremleri yaşamış bir ülkenin insanları olarak yapılamadığını görmenin üzüntüsünü, hüznünü her daim yaşıyoruz. Son yakın depremde depreme hazırlıksız olduğumuzu gösterdi. 330 kilometre uzaklıkta olmamıza rağmen İstanbul'da sarsılmadık, sallanmadık ya da korkmadık. Ne insan kaldı ne bina kaldı. Ben hem açılış konuşması hem de ilk konuşmacı olduğum için konuşmamı da Sayın Başkanım izin verirse devam ettirmek istiyorum. Öncelikle İstanbul Üniversitesi olarak deprem odaklı ve sektör odaklı saha sismolojisi dersi yapıyoruz. İlk defa böyle bir çalıştayı, birinci İstanbul Adaları deprem çalıştayını yapma kısmetimiz oldu. Bunun nedeni de Adalar Belediyesi'nde bir jeofizik mühendisi adayı öğrencimizin çalışmış olması, kendisinin Adalar Belediyesi ile İstanbul Üniversitesi arasında çok sıcak, düzgün ve direkt bir ilişki kurma noktasında başarı göstermesi oldu.
Yakalayamayacak. İlk vallahi evet.
Umarım bu çalıştay her sene gelenekselleşir. Seneye ve seneler sonra her sene uluslararası bir çalıştay kapsamına dönüşmesini umut ediyorum. Çünkü adalar uluslararası konferans turizmine çok uygun bir yer. Türkiye'de konferansların yapılabileceği en güzel yerlerden biri olarak ben adaları görüyorum. Geçen sene bir çalıştay yapmıştık. 1963 Adalar Depremi 50. yılı diye. Gerçekten fark etmişim, 20 sene olmuş adaya gelmeyeli. Bir çalıştay oturum bahanesiyle gelmiştim. Dedim ki dünyayı dolaştım, böyle güzel bir yer görmedim. Bu kadar trafikten arındırılmış, yayalaştırılmış. Halkı kültür noktasında yüksek ve sorularıyla zaten düzeyi oldukça yüksek olduğu gözüküyor. Niye burada konferanslar yapılmıyor? Bir de adalar fayı biliyorsunuz dünyada bilinmeyen bir fay değil. Dünya bu fayı takip ediyor. Bizler niye bu takip edilen bir fayın bulunmuş olduğu konuda bu tür çalışmaları yapmıyoruz diye düşünmüşüm. İnşallah bu düşüncemiz burada ilk olarak başlıyor ve devam eder. Şimdi adalar ve İstanbul'da deprem riski altında yaşayan kentlerde bir risk yönetim eksikliği var. Risk, afet odaklı bir yönetim ile bizler vakit kaybediyoruz. Bir depremden sonra 24 saat içerisinde, 72 saat içerisinde yapılacak müdahale ne olmalıdır ile vakit kaybediyoruz. Ama bizler riski azaltırsak, riski azalmış bir Japonya, riski azalmış Bir Şili olursak ilk 24 saatin ve 72 saatin pek önemi, fazla bir önemi kalmayacak. Görüldüğü gibi bu depremde telefonlar dahi çalışmadı. Telefonla iletişimin yapılamadığı bir yerde müdahaleyi nereye yapacaksınız? İstanbul'da ya da Türkiye'de 1 milyon kişi afet eğitiminden geçirilmiş. Daha da geçirilmek isteniyor. Bu bakımdan risk odaklı yönetim ve sistemine geçilmesi gerekir diye düşünüyorum. Bununla ilgili olarak da deprem bilinçlenmesi, deprem şiddeti, sosyal katılım, yapı jeofiziği ve yapılaşma jeofiziği olarak benim İstanbul Odası Şube Başkanı olarak geliştirmiş olduğum, belediye ve üniversite vermiş olduğum bir model var. Bu modeli, bu eğitim düzeni biz anlatmaya çalışıyoruz. Gördüğü gibi Adalar depremi posterini Amerika yayınladı. Amerika her büyük depremden sonra o depremlerin özelliklerini posterleştiriyor. Biliyorsunuz büyük Ege depremi olduktan sonraki büyüktü çünkü hepimize büyük bir korku meydana getirdi. Amerikan Deprem Servisi 6.4 olarak büyüklüğünü açıkladı. 3-4 saat sonra 6.9 olarak düzeltti. Amerika düzeltiyor. Amerika detayına gidiyor. Ben yanıldım diyor ve doğrusu 6.9 diyor. Hala bizde bir takım insanlar 6.5'tur deyip bu depremi küçültmeye, bu depremle ilgili ihmalleri örtmeye çalışıyorlar. Bu çok yanlış bir şey. Düzeltme noktasında her türlü ihmali bir an önce telafi etmek gerekiyor. Amerika bunu yaptı. Gördüğünüz gibi posterde bu. İşte depremin meydana gelmiş olduğu alan bu. İstanbul, Türkiye'deki deprem tehlikesi haritası bu. Maalesef 96 yılından beri güncellenemiyor. Batı Anadolu'da meydana geldi ve 1975 depremi ile 1982 deprem arasında boş bir alan vardı. Bu boşluğu doldurdu. Biliyorsunuz faylar boşluk kabul etmiyor, dolduruyorlar. Ve nitekim bu boşluk dolduruldu. Nasıl dolduruldu? İşte normal yatay gerilmeli bir sistemle dolduruldu. Türkiye'nin en doğusundan, Karlıova'dan başlayan, Van Gölü'nden başlayan en batısına, Ege Denizi'ne kadar giden Kuzey Anadolu fay sistemi içerisinde bir boşluk doldurdu. Daha önceki bir boşluk da İzmit depremiydi. 1979'da MIT Yer Bilimleri Başkanı Nafi Toksöz hocamızın Uluslararası Entap dergide burada bir boşluk var, burası dolacak demesine karşı hiçbir önlem alınmadı. Ve